Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzda Mustafa Karataş Hoca'nın İlmihal Müslümanlığına şahit olacağız. Biliyorsunuz Ünlü Osman'ın bir tane videosunu yayınlamıştım. Ne diyor Ehl-i Sünnet? Kur'an'la Müslüman olmak yetmez. Hadisle Müslüman olmak yetmez. Ya da Müslüman olamazsınız. Tefsir ile Müslüman olamazsınız. Ya da Müslüman olmak yetmez. Ne lazım? Fıkıh ve ilmihal. Fıkıh ve ilmihal Müslümanları da maalesef Kur'ansız Müslümanlar. İşte onlara göre Allah gibi yasa koyan bir takım insanlar yasaları koymuşlar. Bizim de onlara uymamız lazım. Burada da Mustafa Karataş Hoca'nın Şafii ve Hanefi mezhebine binaen verdikleri cevabı dinleyeceğiz. Ne kadar ilginç biliyor musunuz dostlar? Ayete meydan okumak Allah'a meydan okumaktır. Ve televizyonda vatandaşın birisi telefonda bir soru soruyor. Deniz ürünleriyle ilgili bir soru soruyor. Ve Maide 96 ekrana gelmiyor. Allah'tan korkmuyorlar. Hakikaten. Mahşerde çok çetin bir gün bekliyor bunları. Vatandaşın sorduğu soru denizden çıkan bir şeyin yenip yenilmeyeceği ve konuyla ilgili 5'e 96, Maide 96 orada duruyor. Ama Maide 96'ya bakıp konuşmak yerine Şafii'nin ağzına bakıyor, Ebu Hanife'nin ağzına bakıyor. Ağzına bakıyor derken onların talebelerinin mışının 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 kitapları kastediyorum. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin kendisine ait herhangi bir kitabı yok dostlar. Onun mezarını ziyaret eden İmam Şafii de onun tersi hüküm alıyor. Saygıya bakın. Mezarını ziyaret ediyor, tersi hüküm alıyor. Hani günümüzde Anıtkabir'e gidip de deftere atam geldik buradayız, sen söyle biz yapalım deyip de ondan sonra da tam tersini yapanlar var ya. Şafii de aynı öyle. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezarına gidiyor. Ne büyük üstatmışsın diyor, dua ediyor. Ondan sonra geliyor, o ne dediyse tersini. O ne dediyse tersini yapıyor. Ne kadar ilginç ya. Hakikaten bunu da yani insanları anlamak hakikaten zor. Daha doğrusu insanları niye anlayamıyorum? Dostlar, bu insanların, ben kendim yaşadığım coğrafyadan bahsediyorum. Türkiye ve İstanbul. Bu insanların çoğunluğunun anlamaması normal. Neden normal? Anlayamazlar. Neden? Yere tükürüyor, balgam atıyor, çöpe atıyor, zirzibile atıyor. Arabanın camından ne bulursa dışarıya atıyor. Yemek yediği yerden pisliğini bırakıp gidiyor.
Yolda emniyet şeridinden gidiyor, önüne giriyor, kaldırıma çıkıyor, tersten gidiyor. Sıranın önüne geçiriyor, her şeyi yapıyor. Anlayamayacaklar. Anlamaları da mümkün değil. Anlayamazlar. Hani ben diyorum ki ayeti gösteriyorum ya, gözün görmüyor, burnunun iki deliği de mi görmüyor? Bu kadar basit yani. Ya yok, yine görmüyor adam. Adamın ne gözü görüyor ne burnunun iki deliği görüyor. Görmüyor adam. O kadar basit ki, çok basit. Önüne koyuyorsun, adama gösteriyorsun. Adam sana boş boş bakıyor. Kendini tren zannedersin. Öyle bakıyor adam. Ne kadar üzücü. Onun için dostlar bu ayetleri, şu kadar basit ayetleri anlayabilmeniz için yapmanız gereken tek şey özel hayatınızda düzgün işler yapmak. Özel hayatınızdaki problemleri bırakmak. Herkes kendisinin ne mal olduğunu bilir. Onun için kendinizi toparlayın, düzeltin. Yoksa anlayamayacaksınız. Ve her an zil çalabilir. Zil çaldığında da elinizdeki yazılı kağıdı neyse onu vereceksiniz. Kaç soru çözdüyseniz. Bu kadar net ve basit. Din kolaydır. Din kolaydır. Bunu unutmayın. Din bir yaşam tarzıdır. Ve iyi bir insan olup iyi şeyler yaparsanız bu kadar basit şeyleri anlarsınız. Şu televizyon kanallarına bizim çıkmamız imkansız. Neden? Çünkü onlar gerçeklere hazır değiller. Toplum bu tür şeyleri duymaya hazır değilmiş. Adam Bakara suresini gösteriyor, Maide'yi göstermiyor. Üzücü olan ne biliyor musunuz? Cahil anlarım. Hayır, cahil değiller. Kasıt var, kasıt. Kasıt var. Sen ekrana Bakara'yı getireceksin, Maide'yi getirmeyeceksin. Konu denizden çıkan yenir mi? Bu cahillik değil, bu kasıt. Bedelini de ödeyecekler. Buyurun şimdi hep beraber geçelim. Bakın, teliften kaldırılmasın diye ben özellikle kanalı falan komple kapattım. Hangi kanal olduğu belli değil. O kadar da önemli değil hangi kanal olduğu. Ama kanalların çoğu foseptik. Maalesef öyle. Üzülerek söylüyorum. Eften, püften, kıldan, tüyden ne varsa çıkartıyorlar. Nasıl olsa denetleme yok. Nasıl olsa parası olan kanal açıyor. Türkiye'de kanal açmak parayla ilgili, kaliteyle ilgili değil. Bakın ne diyor, hep beraber dinleyelim.
Ben midye yemeyi çok seviyorum ama annem haram olduğunu söylüyor. Ben de sevdiğim için yemeği bırakmak istemiyorum. Hem Allah bu kadar lezzetli bir şeyi neden haram kılsın ki? Cevaplarsanız sevinirim. İyi yayınlar.
<laughs> Allah bu kadar lezzetli şeyi niye haram kılsın diye. Ben lezzetine hiç hayatta bakmadım. Çok mu lezzetli arkadaşlar?
Ben de yemiyorum hocam. Ben hiç yemedim.
Allah Allah, neden mahrumuz biz öyle demek ki yani? Öyle bir ballandıra ballandıra anlatıyor ki. Şimdi kişi neyi çok severse ona lezzetli gelir. Senin için lezzetli gelen bir başkasına çok nefret ettirecek kadar belki kokusu var, belki tadı var. Biz ondan dolayı değil. İçkinin de lezzeti olabilir. Ama Allah haram kılmış. Yani zararı fazlaysa haram kılmış. Şimdi midye meselesine gelince. Midye, kalamar, karides, istiridye, bunları önce konuşalım. Nereden konuşalım? Hangi deniz ürünlerden hangileri yenir, hangileri yenilmez? Deniz ürünlerinden Hanefi mezhebine göre mezhepler arasında burada fark var. Şöyle,
Duydunuz mu dostlar? Mezhepler arasında fark var. Şu ayet konuya girmiyor ve mezhepler arasında fark varmış. Dinleyelim.
neden kaynaklanıyor onu da söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim yasak olan etleri yenilmesi yasak olan hayvanları saymıştır. Kan yasaktır. Murdar hayvan yasaktır. Parçalayan hayvanlar, pençeli parçalayan hayvanlar yenilmez. Arslan, kaplan, efendim, sırtlan, kurt vesaire gibi bunlar yenilmez.
Dostlar yenilmez diyor ama ayette böyle bir şey yazmıyor. Bakın buraya lütfen dikkat edin. Kur'an'a göre diye konuya başlıyor. Bakın şuradan. Tekrar başlatıyorum. Lütfen dikkat edin.
Saymıştır. Kan yasaktır.
Şimdi Kur'an'dakileri sayıyor. Kan yasaktır.
Murdar hayvan yasaktır.
Evet, yasak.
Parçalayan hayvanlar,
O nerede yazıyor? Parçalayan hayvanlar yasaktır diye nerede yazıyor? İşte dostlar, eğer düşünme metodunu devreye sokmazsanız, ayet diyor ya, onlar dillerini eğip bükerler. Bu Allah katındandır diyesiniz diye. Şimdi leş, kan, domuz eti ve Allah adına kesilmeyenler. En'am 145. 4 tane haramı sayıyor. Bu gördüğünüz vatandaş Kur'an'da buyuruyor ki diyor, iki tanesini Kur'an'dan saydıktan sonra başlıyor kendisi mezheplerden ilave yapmaya. Ve mezheplerin şartını Kur'an'da böyle yazıyor diye Allah'tan korkmadan ilave etmeye başlıyor.
pençeli parçalayan hayvanlar yenilmez. Arslan, kaplan, efendim,
Evet, Şafii mezhebine göre sırtlan yenir. Herhangi bir Şafii'ye sorabilirsiniz. Tilki yenir. Şafii mezhebine göre tilki helaldir dostlar. Bu kadar basit. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Kendi inanışlarına da ihanet ediyorlar. Uydurmuşlar, uydurduklarına da uymuyorlar.
Kur'an'da 4 tane yenecek haram vardır. Yenmeyecek haram. 4 tane. Başka yok. Tapınaklara, sunaklara, türbelere kesilmiş olan yenmez. Leş yenmez. Ölmüş. Kendi kendine ölmüş. Yenmez. Domuz yenmez. Kan yenmez. Kanın böyle muhallebi gibi, sütlaç gibi kaşıkla yendiği yerler, devirler ve zamanlar var. Yenmez. Onun haricinde Allah diyor ki bunun haricinde haram göremiyorum de diyor. Göremiyorum de. Ama ilave ediyor. Bakalım ilave nerede duracak?
Sırtlan, kurt vesaire gibi bunlar yenilmez. Parçalayan kuşlar yenilmez. Kartal, çaylak, akbaba, şahin, doğan gibi bu kuşlar yenilmez.
Bakın dostlar dikkat edin. Bakara 173'ü veriyor. Bakara 173'ü veriyor. Devam ediyoruz.
Kur'an-ı Kerim'de işte manda cinsi, sığır cinsi, koyun, keçi vesaire bunlar sayılmıştır. Etleri helaldir. İnektir, öküzdür vesaire bunlar yenir. Ama yine parçalayan hayvanlardan maymun, şunlar bunlar yenmez. Köpek, kedi yenmez. Bunlar haramdır. Pençelidir ve bunların yenilmesi haramdır. Böcekler yenmez. Mesela haşerat, faredir, bittir, piredir vesaire bunlar yenmez. Hanefi mezhebi buradan hareketle denizdeki
Buraya gelmeden önce bir haşerattan ya da böcekten bahsedeyim dostlar. Çekirge hadislere göre yenir. Hatta çekirgenin ölüsü de yenir. Balık konusunda Kur'an yeter diyenlere şöyle bir soru sorarlar. İşi bilmeyenler tabii. Meseleyi bilmeyenler sorarlar. 4 tane haram var diyorsun. O zaman balığı nasıl yiyorsun? Bu 4 madde arasında balık yok ama balık Allah adına kesilmiyor. Kendi kendine ölüyor. Bu Kur'an'a göre leş değil mi? Bunu nasıl yersin? Bana Kur'an yeter diyorsan balığı yiyemezsin. Dostlar bunu söyleyenlere hadisini isteyin. Getirdikleri hadis ne biliyor musunuz? Resul 2 ölüyü helal kıldı. Biri balık, öteki çekirge. <laughs> Şimdi balığı kurtaracak ya, balığı hadisle kurtaracağım diye ölü çekirgeyi de mecburen vermek zorunda çünkü aynı hadis. Şimdi adam muhabbeti şurada bitirmek istiyor. Sen balığa cevap veremiyorsun. Balık hadisle helal kılınmıştır. Ama hadisi getir dediğin zaman öyle kötü patlıyor ki ölü çekirgeyi yemek zorunda.
Haram diyemiyor. Ama bunlar fıkıh Müslümanı. Bunlar Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmihal Müslüman oldukları için ilmihalde haram, hadiste helal. Hadi çık işin içinden. Yani hakikaten çok hoşlar ya. O kadar hoşlar ki adam savunmak için sana bir hadis getiriyor. Al o hadisi senelerce adamların suratına vur. Adam kendini kurtarmak için seni götürdüğü hadis kendisini iflas ettiriyor, haberi yok. Şimdi bakın lütfen dikkat edin. Sıra geldi Hanifi mezhebinin içtihadına.
piredir vesaire bunlar yenmez. Hanefi mezhebi buradan hareketle denizdeki balık sayılanlar yenir.
Evet. Hı.
Balık sayılmayan böcek cinsinden olanlar böcek cinsine girer.
Hı.
Yine deniz domuzu, deniz aygırı, su aygırı gibi şeyler de bunlar da yenmez cinsine sokuyor. Ama Şafii mezhebi burada denizdekiler sayılmadığı için, denizdekilerin hepsini balık saydığı için Şafii mezhebi diyor ki yerim.
Evet. Bakın Şafii mezhebi denizdeki her şeyi balık sayıyormuş. Hanifi mezhebi balığa benzeyenleri balık sayıyormuş. Ötekilerini balık saymıyormuş.
Burada bir içtihat farkı vardır.
Bakın içtihat farkı diyor ama haram ve helal koyuyor dostlar. Burada düşünme metodunu devreye sokun. İçtihat nedir? Kişinin kendi aldığı karar. İyi de haram diyorsun. Haram helal koyuyor Şafii. Haram helal koyuyor Hanifi. Şimdi Hanifi ahtapota haram diyor. Mustafa Hocam içtihat diyor. Mustafa Hocam deyince yanlış anlamayın. Karataş bu. Mustafa Hoca'yı İstanbul'da ziyarete gelen bizim köylülerimiz bizde misafir kalırlardı. Sonra gider Mustafa Karataş Hoca'yı ziyaret ederlerdi. Baba tarafından yakın köylümüz. Hatta köylümüz de diyebilirim. Baba tarafından. Sivas Gürün. Şimdi dostlar bakın ne kadar basit aslında. Size içtihat diye yedirmeye çalışıyor. Adamlar haram helal koyuyor. Biz salak mıyız? İçtihatla haram helalin ne olduğunu bilmeyecek kadar deniyor muyuz biz? Biz mal mıyız? İçtihatmış. Ahtapot haram, midye mekruh, istakoz haram, karides haram, içtihat. Haram helal dedikten sonra içtihat denir mi hocam? Haramı helali Allah koyar. Hem haram diyeceksin, öteki de helal diyecek. Ondan sonra eşittir içtihat. Yok ya.
Yok ya. Önce siz içtihatla haram helal arasındaki farkı bir öğrenin. Allah'tan başka hiç kimse haram helal koyamaz. Haram helal koyma yetkisi sadece Allah'a aittir. La ilahe illallah diyen Allah'tan başkası hüküm koyamaz demektir. La ilahe, ilah yoktur. İllallah. Allah'tan başka hiç kimse hüküm koyamaz. Yasa koyamaz. Yasaklar koyamaz. Sadece Allah koyar. Selefiler, alın size tağut. Tağut budur. Allah adına haramlar ve helaller üretenler tağuttur. Eğer mezhebiniz varsa tağutunuz var demektir. İçtihat değil. İçtihat kılıfına haramları helalleri sığdıramazsınız. Onun için içtihatla haram helal arasındaki farkı öğrenin de gelin. İçtihatmış. O diyor ki namazın tekrarı gerekir, içtihat. Abdestin geçersiz olur, içtihat. Bu nasıl içtihat ya? Bu nasıl içtihat? Ama artık insanlar farkında. Dostlar, içtihat kişinin aldığı karardır. Haram helal Allah'ın koyduğu hükümlerdir. Farz gibi. Eğer sizin farzınız farklı farklıysa sizin ilahınız farklı farklıdır. Abdestin farzı 4, abdestin farzı 6, abdestin farzı 8, abdestin farzı 10 diyenin 4 farklı ilahı vardır. Farz Allah'ın koyduğudur. Sizin sünnet diye söyledikleriniz değil. Ama tabi anlayanı anlarsınız.
Hanefi mezhebine göre, şurada hemen şuradan gidelim arkadaşlar.
Hı. Bakın Hanefi mezhebine.
Şurada yazıyor değil mi? Midye. Midye Hanefi mezhebine göre böcektir. Deniz balığı değildir. Balık cinsi olmadığı için yenmez. Ama
Bak, balık cinsi olmadığı için yenmezmiş dostlar. Şimdi ayete bakacağız.
Şafi mezhebi denizden ne çıkarsa yerim diyor. Kalamarı, karidesi, istakozu, midye denizden çıkıyor değil mi? Bunlar Şafi mezhebine göre yenir. Bir de denizde kendisi ölmüş, artık ölen balık da karnı yukarı çıkmışsa o da yenmez.
Tabi o zaten leş.
Hanefi mezhebine göre de diğer mezheplere göre de yenmez.
O zaten leş.
Denizde Ağ attılar, balıklar orada toplandı, orada can kaybetmiş, canlı değil, o da yenir. Ters dönmemiş, murdar olmamış, kokmamış, onlar yenir. Kalamar Hanefi mezhebine göre midye, bunlar böcek sayılıyor, yenmiyor, Şafilerde yenir. Kokoreç, bunlar sakatat dediğimiz bağırsaktan vesaire yapıldığı için bunlar mekruhtur Hanefi mezhebine göre. İçine sindiren yiyebilir. İşkembe çorbasını da buraya sokabiliriz. Karaciğeri, akciğeri, böbreği, dalağı, sakatat dediğimiz türden şeyler kokoreç gibidir. Bunu sindiren yer, sindirmeyen yemez. Kerahat vardır. İsteyen yer, isteyen yemez. Kokoreç öyledir. Haram denmez. Mumbar mı yapıyorlar bir de? Siirt'te yemiştik. Çok güzeldi mesela, hatırladım. Ben de yemem. Çok güzel yapıyorlar. Mumbar. İşte bunlar hep neden yenmiyor? Yenmiyor derken kerih görülmüş, daha doğrusu yenir ama mekruh görülmüş. Temiz olmuyor. Orası biraz daha mikrop yuvası. İyi temizlenmesi lazım. Çok iyi bakılması lazım. Çok iyi dezenfekte edilmesi lazım. Hijyen lazım. Sakatatlarda çünkü akciğerler mikrop topluyor. Karaciğeri hayvanların mikrop topluyor. Böbreğinde, dalağında problem olabilir. Bu yüzden onlar kerih görülmüş. Kokoreç de öyle ama Hanefi mezhebi böcek sayılanları yemiyor.
Daha fazla video.
Evet dostlar, şimdi gelelim Maide suresinin 6. ayetine. Maide suresinin 6. ayeti ne diyor? Bakın şuradan. Şöyle. Video çabuk bitti. Evet dostlar, buyurun. Maide suresi 6. ayet. Deniz hayvanlarını avlamak ve yemek hem size hem de yolcuların faydalanması için size helal kılındı. Şimdi başka bir ayet, yani diğer meallerden göstereyim. Buyurun bakın. Elmalılı Hamdi Yazar ve Diyanet. Deniz avı ve onu yemek size de yolculara da geçimlik olarak helal kılınmıştır. Sizin için de yolcular için de bir geçimlik olarak olmak üzere deniz avı yapmak ve deniz ürünlerini yemek size helal kılındı. Size ve yolculara yiyecek olmak üzere deniz avı ve onu yemek helal kılındı. Deniz avı ve yemesi size helal kılındı. Gördünüz mü dostlar? Şimdi ayetler nerede balık yazıyor? Balık nerede yazıyor ayetlerde? Deniz avı. Denizden avlanmak. Denizden avlanarak yakaladığınız şeyler. Balığı nereden buldunuz? Balığa benzer, balığa benzemez diyebilmek için balığı nereden buldunuz?
Maide suresi 96. ayet, denizden avlanarak yakaladığınız her şey helaldir diyor. Denizden avlanarak yakaladığınız her şey helaldir diyor. Burada denizden avlanarak yakaladığını, kendi başına öldüğünü kabul eden sazanlara da ayet ortada duruyor. Herhalde şey zannediyorlar. Sırayla hamsileri alacaksın, kuyruğuna basacaksın, solun kaşlarından tutacaksın, eline alacaksın bıçakı. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye hamsi keseceksin Allah adıyla. Adamların amacı ne? Adamların amacı üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Onlar da deniz avı denince ne dediğini biliyorlar. Ve Rabbim kelimeleri tükenmez. O kadar güzel anlatmış ki, denizden avlanarak yakaladığınız her şey size helal kılındı. Miden kaldırıyorsa ya da zararlı değilse. Bakarsın sana zararlıdır, zehirlidir. Yeme. Kendisi ölmüş, suyun üstüne çıkmış. Yeme. İştahın, canın onu çekmiyor. Yeme. Mecbur musun ahtapot yemeye? Ama haram diyemezsin. Haram diyemezsin kardeşim. Benim canım çekmiyor. Ben hoşlanmadım. Bana lezzet vermiyor dersin. Benim iştahım bunu istemiyor dersin. Haram diyemezsin. Denizden avlanarak yakalanan her şey helal kılınmıştır. Haddinizi bilin. Tabi düşünüp akledersiniz.